Merhaba hanımlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim. Çok kibar, çeyizlik bir model. İplerimi hazırladım bu şekilde. Ee, pembe, lila, mavi ve sarı iplerimle yapacağım oyamızı. Oyamız güzel, gösterişli ve çeyizlik bir model bence. Umarım siz de beğenirsiniz. Tığım yirmi iki numara. Tığ battısı iki zincirle yapıldı tülbentimin. Bu güzel pembe tülbentin üzerine çalışacağız modelimizi. Umarım beğenirsiniz. Ve hanımlar kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Şimdi e, videomuza başlayalım. Evet hanımlar, pembe ipimi aldım. Modelimiz de şu şekilde. Çok güzel. E, şimdi başlayalım yapımına. İki baştan başlayacak olursak tığ battısına batıyoruz. Hanımlar bir, iki zincir çekiyorum. iki zincir çekip başına bir kere dolayıp tığ battısına batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki alıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört zincir çekip kapatıyorum. bir, iki zincir, sıradakine battım. bir, iki zincir, başına bir kere doluyorum. Sıradaki tığ battısına battım. bir, iki, iki aldım. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. bir, iki zincir, sıradakine batıyorum. Bu şekilde şimdi bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Başını bir kere dolayıp bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. bir, iki, iki aldım. Şöyle bir üçgen oldu. Tekrar başını bir kere doladım. Önce bir, iki, iki aldım hanımlar. Tekrar buraya trabzanlar yapıyorum yuvaya. Önce bir, iki, iki. Başını bir kere doladım. Sıradakine batarak tekrar önce bir, iki, iki. Önce bir, iki, iki, dört oldu. Bir tane daha yapalım.
bir, iki, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Tersini çevirdim. Buradaki en baştaki trabzanımın tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ön yüzüne çevirdim. bir, iki kere başını doluyorum. Yuvaya girdim. Önce bir, iki, iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvaya kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına iki kere doluyorum. Yuvaya giriyorum. Önce bir, iki, iki çıktım. Üzerine beş zincir. Yuvaya kapatıyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Yuvaya kapattım. Bu şekilde dört tane yapacağız. beş zincir çektim. iki kere doladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvaya kapatıyorum. beş zincir çekip tekrar yuvaya girdik. bir, beş zincir, başına iki kere doladım. Önce bir, iki, iki alarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar buraya zincir çekerek aşağı iniyoruz. beş zincir, yuvaya kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir tane atlayıp ikinci tığ battısına batıyorum. Bu şekilde hanımlar. Tekrar alt çimenle yapıyoruz. bir, iki zincir, başına bir kere doladım. Sıradakine batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir kapattım. bir, iki zincir. Bu şekilde devam ediyor.
dört zincir çekiyorum, kapatıyorum. iki zincir tığ battısına kapattım hanımlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Evet hanımlar, üst kısmına sarı ipimi aldım. İpimi sabitledikten sonra tığıma başlıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, dört, dört zincir çektim. Başına iki kere doladım. Tekrar aynı yere battım. Önce bir, iki, iki çektim. iki tane başında bıraktım. Başına iki kere doladım. Önce bir, iki, iki geldim. üç tane kaldı. Şu anda üçünü birden çekiyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İki kere başını dolayıp tekrar aynı yere batıyorum. bir, iki, iki aldım. iki tane bıraktım. iki kere doladım. Önce bir, iki, iki aldım. üç kaldı. iki kere başını doladım. Önce bir, iki, iki. Şimdi dört tane kalıyor. Dördünü birden çekiyorum. bir, iki zincir çektim. Başını iki kere dolayıp sıradakine battım. Önce bir, iki, iki çıktım. iki tane var. iki kere başını doladım. Önce bir, iki, iki aldım. üç tane kaldı. Başını iki kere doladım. Önce bir, iki, iki, iki aldım. Başında dört tane kaldı. Hepsini bir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. İki kere başını dolayıp tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Önce bir, iki, iki aldım. İki kere başını doladım. Önce bir, iki, iki aldım. üç oldu. Tekrar başını iki kere doladım. Önce bir, iki, iki aldım. Bu şekilde hepsini bir aldım hanımlar. bir, iki zincir. Başını iki kere doladım. Sıradakine battım. Önce bir, iki, iki. iki tane kaldı. Başına iki kere doladım. Önce bir, iki, iki, üç tane kaldı. İki kere başını doladım. Önce bir, iki, iki aldım. Bu şekilde dört tane kaldı. Hepsini bir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir arada. bir, iki kere başını doladım. Önce bir, iki, iki aldım. Tekrar iki kere doladım. Önce bir, iki, iki aldım. üç oldu. Tekrar önce bir, iki, iki aldım. Hepsini bir çektim. bir, iki zincir. Başına iki kere dolayıp sıradakine batıyorum. Önce bir, iki, iki aldım. Bu şekilde devam ediyoruz. üç kaldı. Şöyle çektim. Arada altı zincir, beş, altı zincir. İki kere başını doladım. Önce bir, iki, iki aldım. üç oldu. Şöyle şu şekilde hepsini bir çekiyorum. Ve burada ipimi kesiyorum hanımlar. İpimi sabitledim. Hemen şu altı zincir yaptığımız araya kapatıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başını iki kere doluyorum. Önce bir, iki, iki, iki alıyorum. İki kere doluyorum. Önce bir, iki, iki, iki alıyorum. Tekrar yapıyorum. Önce bir, iki, iki aldım.
Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına iki kere doladım. Aynı yuvaya devam ediyorum. Önce bir, iki, iki alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattım. Aynı yuvaya kapatıyorum hanımlar. Şöyle elimi düzeltiyorum. Hemen şurada iki zincir yaptığımız yuvaya bir sık iğne ile girdim. Hemen yanına tekrar bir sık iğne. Şimdi buraya da aynı şekilde devam ediyorum. dört, beş zincir çekip trabzanlar yapıyorum. Önce bir, iki, iki şeklinde bir, iki, üç, dört, beş zincir kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına iki kere doladım. dört tane bu şekilde trabzan yapıyoruz. Evet, üç. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir kapatıyorum. Hanımlar bu şekilde devam edeceğim ve ipimi keseceğim. Evet hanımlar, bu şekilde bitmiş halde çok güzel ve gösterişli bir model. Çok hoş oldu. Çok da güzel duruyor tülbentte. Umarım siz de beğenmişsinizdir hanımlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim hanımlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Bir daha, bir dahaki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.